Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle çok güzel bir kitabın tanıtımını yapacağız. Kral Şakir Korsanlar Diyarı çıkartmalı boyama kitabı. 20 muhteşem çıkartma varmış bir de içinde. Şöyle boya kalemlerimi kenara alayım. Şimdi sizlere bu kitabın tanıtımını yapacağız. Daha sonrasında da içinde bir tane boyama bulup onu boyayacağız. Hadi o zaman başlayalım arkadaşlar tanıtıma. Wow! Çıkartmalara bakar mısınız? Çok güzel. Bakın Tanju ne çalıyor? Akordeon. Ay burada Necati bayağı bir böyle resmi giyinmiş. Bakar mısınız? Ay burada da Şakir'in elinde kamera var. Sanırım video çekmeye karar vermiş. Burada yine Necati abi enstrüman çalıyor. Burada da Canan keman çalıyor. Hepsi birbirinden harika. Şimdi bakalım daha neler var içinde kitabımızın. Wow! İki tane korsan kıyafetli Kral Şakir karakteri karşımıza çıktı. Bir tanesi Kral Şakir, diğeri ise Remzi. İkisi de birbirinden güzel. Bakalım burada ne varmış? Burada da Necati abi korsan kıyafetiyle. Burada da Canan korsan kıyafetli. Bakalım burada. Wow, çok güzel bir korsan gemisi arkadaşlar. Bakar mısınız? Harika. Bunu boyamak için sabırsızlanıyorum doğrusu. Burada yine Şakir bir şeye sinirlenmiş ama neye? Baksanıza ne kadar da gergin bakıyor. Burada bütün Kral Şakir karakterleri var. Gördüğünüz gibi parkta oyun oynuyorlar. Ay Remzi ile Kadriye çok tatlı görünüyorlar. Bakar mısınız? Birlikte tahterevalliye binmişler. Canan da çok mutlu görünüyor. Burada da Şakir var. Necati abiyi de unutmayalım. O da top oynuyor. Çok güzel. Bakalım başka neler varmış. Wow, Necati abi yine burada top oynuyor. Bakalım burada da Kumpir var. Kumpir de çok şeker bir Kral Şakir karakteri. Bakalım burada ne varmış. Aa, burada da Şakir bayağı bir şaşırmış. Bakar mısınız? Aa diyor, ne oluyor burada diyor. <laughs> Burada da Kadriye var. Her zamanki gibi zavallı Kadriyecik evi temizliyor. Süpürgeyi açmış yine. Sanırım ona yardım eden kimse yok evde. Bakalım burada ne varmış? Yine karikatürlü bir böyle boyama çıktı karşımıza. Ya kaçın, koş koş diyor Necati abi de. Ay ne oluyor acaba burada? Çok merak ettim doğrusu.
Burada da çok şirin bir böyle Kral Şakir karakterlerinin boyaması var. Hepsi birbirinden neşeli ve mutlu görünüyor. En çok gözüme çarpan ise Canan'ın şu duruşu. Ay çok tatlı ama değil mi? Burada da Şakir ile Canan var. Şakir böyle heyecanla kaydıraktan kayıyor. Canan da mutlu mutlu poz vermiş. Çok güzel. Burada çıkartmalar var. Ay çok güzel. Hepsi birbirinden güzel. Şu Kadriye'nin kıyafetlerine bakar mısınız? Bayıldım gerçekten de. Ay burada da bakar mısınız? Remzi ne güzel bir enstrüman çalıyor. Burada da Şakir gördüğünüz gibi el sanatlarıyla uğraşıyor. Harika arkadaşlar, birbirinden güzel. Ay burada Şakir gitar çalıyor. Hepsi birbirinden güzel. Gördüğünüz gibi burada Necati abi bir şeye şaşırmış mı? Gözleri böyle bir kapanmış, korkmuş mu? Anlayamadım yani. Bir değişik bir poz vermiş. <laughs> Evet arkadaşlar, kitabımızın tanıtımı bu kadardı. Evet arkadaşlar, şimdi içlerinden bir tane seçim yapacağım ve onu boyayacağım. Acaba hangisini seçsem, hangisini seçsem? Ay, bayağı bir kararsız kaldım yani. Hangisini yapsam, hangisini yapsam? Ay, hepsi de birbirinden güzel yani. Bir türlü seçim yapamadım. Hangisini boyasam? Ben Canan'ı boyayacağım arkadaşlar. Şurada bakın. Bir tane Canan karakteri vardı. Şöyle gördüğünüz gibi korsan kıyafetli Canan var. Bunu boyamaya geçelim mi? Hadi o zaman ben güzelce şuraya boyalarımı bir dizeyim. Sonra başlayalım. Evet, boya kalemlerimi de dizdim arkadaşlar. Artık boyamama başlayabilirim. Öncelikle Canan'ın kulaklarından başlayalım. Canan'ın şu kulaklarının iç kısmı pembe arkadaşlar. Hemen pembeye boyuyorum. Ay çok heyecanlıyım doğrusu. Nasıl bir resim ortaya çıkacak acaba? Bu arada biz bu kitabı A101'den almıştık arkadaşlar. Siz de oradan bulabilirsiniz. Fiyatı da 3.95'ti sanıyorum. Siz yine de bir kontrol edin fiyatını. Gayet güzel, eğlenceli bir kitap. Siz de benim gibi böyle rengarenk boyamalar yapabilirsiniz. Böyle istediğiniz gibi boyayabilirsiniz Kral Şakir karakterlerini. İşte harika oldu kulakları. Biliyorsunuz Canan zaten beyaz bir kedi. Bu yüzden şu kısımlarını boyamayacağım arkadaşlar. Şurasındaki kemiğini boyayacağım. Onu da siyaha boyayacağım arkadaşlar.
Sonrasında da elbisesine geçelim. Ben bugün kuru boyalarla boya yapmayı tercih ettim. Siz isterseniz pastel boya veya sulu boya veya da keçeli kalemlerle, boyalarla boyama yapabilirsiniz. Ama ben keçeli kalemlerle boya yapmanızı tavsiye etmiyorum. Hem silme konusunda zor oluyor hem de böyle sayfanın arkasından mürekkep akıtabiliyor. O yüzden keçeli boyalarla bence boyama değil de kendinize böyle resimler yapın. Onları boyayın. Alt kısmına geçirmiş olmazsınız. Arkadaki boyaları da, boyamaları da bozmuş olmazsınız arkadaşlar. Şimdi burnunun ucunu boyayalım. Canan'ın yine onu da pembe boyayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi Canan'ın kıyafetlerine. Öncelikle arkadaşlar Canan'ın şu kolyesini boyamak istiyorum. Kolyesini böyle sarıya, bir de aralarını da şöyle bir turuncuya boyayabilirim. Renkli olsun. Kolyesi renkli olsun istiyorum. Bakın çok güzel oldu. Evet. Şimdi arkadaşlar Canan'ın şu kemerini de boyayalım. Onu da kahverengiye boyayalım. Evet arkadaşlar, Canan'ın kemerini de boyadım. Şimdi sıra arkadaşlar şu üzerindeki yelekte. O yeleği de ben siyah yapacağım arkadaşlar. Korsan kıyafeti olduğu için birazcık koyu renkleri tercih ediyorum. Canan'a pek de yakışmıyor ama olsun. Canan'a daha çok böyle cıvıl cıvıl renkler yakışıyor. Evet arkadaşlar, şimdi elbisesinde sıra Canan'ın. Elbisesini de kırmızılı siyahlı bir model yapacağım. Öncelikle arkadaşlar iç kısmını kırmızıya boyayacağım. Yani şu kısmı kırmızı yapacağım.
Şimdi şuralarını da bir kırmızı bir siyah şeklinde gideceğim. Evet, şimdi siyah kısımlarını da boyayalım. Ben siyahı aldım. Çok güzel oluyor. Evet, harika oldu arkadaşlar. Ayaklarını da, yani ayakkabılarını da kahverengi yapabilirim. Koyu kahverengi şöyle. Deri bir ayakkabı giyiyormuş gibi. Evet, harika oldu arkadaşlar. Bakar mısınız? Ay, çok güzel boyadık Canan'ı. Acaba o da beğendi mi? Hemen bakalım beğenmiş mi boyamamızı? Bakalım Canan'dan ne mesaj var? Evet arkadaşlar, Canan'dan pembiş pembiş bir mesaj var. Bakalım ne diyor? Normalde renkli kıyafetler giyinmeyi çok severim. Ama bu koyu renk ağırlıklı kıyafetler de çok güzel olmuş. Çok teşekkür ederim. Harika. Beğendi işte. Dediğim gibi daha öncesinde Canan'ı hep böyle renkli kıyafetlerle görüyorduk. Ama bu koyu renk kıyafetlerde Canan'a çok yakıştı. Sonuçta korsan yani burada Canan, değil mi? <laughs> Arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.